Ne yapıyorsunuz burada siz?
Taşınacak bir şeyler vardı. Onları arıyorduk Ercan'la. Hayırdır reis? Siz niye geldiniz?
Bir şey konuşacaktık da.
Konu neydi?
Beyler bir müsaade etseniz özel.
Abi çıkalım biz.
Buyur reis.
Seni dinliyorum enişte.
Dayı nasıl diyeceğimi bilmiyorum.
Ya sabahtan beri konuşacağım konuşacağım diye ardım sıra gezen sensin. Şimdi ben sorunca mı ne diyeceğini bilmiyorsun.
Dayı çok zor bir durum.
Neymiş o zor durum? Yardımcı olayım, oradan başla.
Peki dayı tamam. Mevzu Meryem yenge. Durumu hiç iyi değil.
Tamam, onu biliyoruz enişte.
Maalesef bildiğin gibi değil dayı. Senden de saklamışlar. Herkesten de saklamışlar. Hatta teyzemin kızı, benim bunca yıllık karım Hatice'm, o bile saklamış.
Neyi enişte? Neyi? Hamile olduğunu biliyoruz. Zor olacağını da biliyoruz. Neyi saklıyorlarmış?
Merve bugün Hatice ile Meryem yengenin konuşmasını duymuş. Meryem yenge çok ağır bir kalp hastalığı yaşıyormuş. Sayılı gün falan dedi Merve dayı.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bu Derya Hanım aslında kalp doktoruymuş. Kadın doğum doktoru değil. Önce ben de inşallah bir yanlış anlaşılmadır diye düşündüm ama sonra meseleleri ard arda koyunca anladım.
Nasıl anladın?
Dayı, onları ilk hastaneye ben götürdüm. Oradan eve de ben götürdüm. Ama beni hep kapının dışında beklettiler. Kadın mevzusudur dedim ama Alparslan'ın her olaya da dahil olmasına bir anlam veremiyordum.
Sayılı gün ne demek enişte? Bu Merve yarım yamalak duyup konuyu abartmış olmasın.
Zannetmiyorum dayı.
Benden saklanan sır demek ki bu.
Dayı böyle bir şeyi nasıl saklarlar benim aklım almıyor. Seninle konuşmadan önce gidip Hatice'yi boğmamak için kendimi zor tuttum.
Ulan bana bunu niye yapıyorlar ya? Hı? Bana bunu niye yapıyorlar? Benden bir şey saklamayın dedikçe benden niye saklıyorlar? Bana bunu niye yapıyorlar?
Dayı izin verirsen ben eve gideyim. Hem Hatice'ye haddini bildireyim, hem de bu mevzunun bütün detaylarını öğreneyim.
Ben gerekeni öğrenirim. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Benden haber bekle.
Dayı ben bu sinirle eve nasıl giderim? Hadi gittim diyelim. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi nasıl otururum?
O zaman burada bekleyin işte.
Emredersin dayı.
Reis, Reşitleri soracaksan ne gelen var ne giden. Ses soluk yok. Bence bunlar Hakkı olayının üzerine yattı.
Onun için aramadım Yaşar.
Başka ne için aramış olasın ki reis?
Şu senin Doktor Derya'nın evinin önünde buluşalım.
Yaralandın mı? Bir şey mi var? Hayırdır?
Sen kimseye bir şey söyleme. Derya'nın adresini bana gönder. Orada buluşuruz.
Buluşalım da reis, ben şimdi ne diyeyim kıza? Evinden içeri girmişliğim yok. Hatta aramışlığım bile yok. Üstelik konuyu da bilmiyorum.
Yaralıyım Yaşar. Yaralıyım de açar kapıyı.
Peki reis.